Sen gizemini kaybetmemek diye bir şeye takılıyor musun buralarda?
Yok, hiç değil aslında ama başta okuduğun şey gibi, cümle gibi biraz bu empatiyle alakalı bir şey.
Değil.
Altı kardeşli bir ailede büyüdüm ben.
6 kardeş.
Tabii kızlar 4-2 önde.
Ne diyorsun?
<laughs> Tabii birini geçen hafta evlendirdik.
Oh!
4 tane kadınla...
Erik Dalı Gevrektir de oynandı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu Erik Dalı Gevrektir artık bana tabii Filenin Sultanlarını da hatırlatıyor.
Aynen.
Ama yani aşırı seviyorum. Benim için tam bir kutlama.
Aynen öyle yani.
Bana böyle düğün, dernek, başarı, şampiyonluk dediğinde fonda hep Erik Dalı çalıyor bende.
O empati duygusu belki de 4 tane kadınla beraber büyümüş olmanın, annemi de katarsak 5, o da çünkü küçük <laughs> yaşta evlenmiş, beraber büyüdük yani.
Oh.
Sınıfımda 9 tane kadın vardı okulda okurken.
Dört tarafı kadınlarla çevrili kara parçası.
Aynen öyle. Aynen öyle. O empati duygusunu biraz geliştiriyor insanda. Bu empati duygusu geliştiği zaman da oynadığınız role galiba ben de öyle bir etkisi oldu. Herkeste olmayabilir ama bir hızlı bir transforme olma durumu doğurdu bende. Gizemli olmak, bilmem, bu sonuç itibariyle doğan bir şeyse bu keyifli bir şey olabilir belki ama bir kişinin çabasıyla olacak bir şeyse bu biraz sakil de durabilir insanın üstünde.
Evet.
Yani kendi...
O zaman bir mesafeli oluyor, o iyi bir şey olmuyor.
Evet. Bir de ben kendi adıma hani hakikaten bu yolu uzun yürümek istiyorum. Yani ilişkilerde de öyledir ya, yüz gözlük çok sıkıntılı bir durumdur.
Evet.
Yani o kendi işimi yapayım, benden ziyade yaptığım iş konuşulsun, işlerimiz konuşulsun. Tek başıma ben de değil. İşin kendisine katkı sağlayıp işin kendisi konuşulduğu zaman daha iyi oluyor. O zaman belki bir nebze hani şey tabiriyle halk tarafından daha az konuşulup daha az tanınıyorsun ama sektörün içerisinde daha fazla tanınıyorsun. Belki de yönetmenler tarafından, yapımcılar tarafından, oyuncular tarafından bu daha kıymetli bir şey bence karakter oyuncusu için.
Geriye dönecek olursak 6 çocuklu bir ev.
Evet.
Tekne kazıntısı mısın? En son musun?
İki numarayım. İlk erkeğim sülalede.
2. Gerçekten mi?
Çok şımarık büyütüldüm.
Allah'ım.
<laughs> Diyarbakır ondan sonra tabii.
Oo, Diyarbakır.
Tabii Diyarbakır'da öyle büyüdüm ama kızlar dengeliyorlar onu. Şimdi çok mutluyum. Hakikaten bir yaştan 21.
Gerçekten mi? Kaç yaşına kadar oradaydın? Ne diyorsun?
Tabii.
Bayağı orada büyüdün yani.
Tabii orada büyüdüm. 21 yaşına kadar orada büyüdüm yani.
Müthiş bir şey bu.
Hala gidip geliyorum. Tabii ilk İstanbul'a 21 yaşında, 22 yaşında geldim ben. Küçük şehirde büyümüş olmanın ya da kasabada büyümüş olmanın bir eksikliğini insan hissediyor. Tabii buraya gelince, büyük şehire gelince. Hele ki o yaşlarda biraz daha kompleks durumları, ben eksiğim, yetersizim, ne yapacağım burada duygusu. Ama yaşla ve zamanla beraber o eksiklik gibi gördüğün şey uzun vadede aslında nasıl bir zenginlik olduğunu anlıyorsun.
Şimdi dizide Diyarbakırlı bir karakter oynamak istesen illa bir Türkçeyi bozarsın, bir şey katarsın. 21 yaşına kadar Diyarbakır'da olmuş olan biri için hiç de şiven yok. Bu meslek tabii ki etkisi var da gerçekten mi çok çalıştı?
Çok çalıştım ama Ceyda gerçekten.
Yani çok mu bozuktu şiven?
Evet. Çok bozuk değildi ama meslek için çok bozuktu.
Çünkü... Ha.
Yani hani normal bir insan için yok olabilir, evet, hatta tatlı diyebileceğimiz. Ama meslek için tabii ki Shakespeare'i nasıl oynayacaksınız, Gogol'ü nasıl oynayacaksınız ama çok çalıştım gerçekten.
Tabii ki.
Yani bunun için çaba sarf ettim.
Aa,
TRT'yi açıp dinliyordum. Yani bir yerden, çünkü kulakla alakalı bir şey ya.
tabii.
Diksiyonu, şiveyi, ağzı düzeltmek. Bayağı çalıştım ama hala sinirlendiğim zaman şiveye <laughs> Türkçe tam sinirlenemiyorum <laughs> hala.
Çıkıyor mu?
Tabii tabii.
Karadenizliler öyledir ya, sinirlenince hemen dönerler.
Aynen öyle. Aynen öyle yani.
Çok mu farklı?
Değil aslında ama ya müziğin kendisi değil mevzu. O aksan geldiği zaman tavır değişmeye başlıyor.
Ha, tam oradayım.
Yani o çünkü her konuşma biçimi bir plastik çünkü.
Evet, bir de zaten böyle iyi oyuncu kötü oyuncu biraz oradan. Aksan değiştiriyor ama vücut hala İstanbullu.
Evet, ha buraya kadar geleceğim dediği zaman Karadeniz olmuyor yani.
Şöyle bir şey. Evet.
Hani bir başka bir şey o. Bir konuşma, el, kol, hareket, tavır, duygu, durum her şey değişiyor aslında.
Evet. Evet.
Yani
Peki Diyarbakır'da büyüyüp 21 yaşına kadar kaç yaşındaydın ki ben evet oyuncu olacağım dedin?
ya ben diş teknisyeni olacaktım aslında.
Ne olacaktın?
Benim diş teknisyeni.
Allah'ım!
Kazandım da. Benim evet 7 sülalem dişçi benim yani.
Ne? Ne diyorsun ya?
Tabii.
Bak işte bunlar çok heyecan verici.
Evet. Sonra ben kazandı kağıdımı yırttım.
Efendim?
Ailemden sakladım.
Sakladın.
Evet. O yok, istemiyordum.
O zaman sen dişçi olmak istemedin.
Hiç istemiyordum.
Bir dakika, o zaman ne oldu? Bir saniye, baştan başlıyoruz.
Evet.
Dedin ki dişçi olmak istedim. Hayır, istemedim.
Dişçi olmak istedim. Sonra bir mikrop girdi içime. İşte mikrop demeyeyim de buna ama tiyatro tozu ondan sonra.
Nerede girdi?
Orhan Esenhan'ın Öç diye bir oyunu vardır. Diyarbakır'da onu oynuyordu. Sahneye çıktım çiçek vermek için amcamla beraber. Böyle geri döndüm, seyirciyle karşı karşıya kaldım.
Kaç yaşında?
Herhalde 13-14 yaşında falan. Sonra amcam, daha doğrusu sahnedeki başrol oyuncusu beni alkışlattı çiçek veriyorum diye.
Oo.
Ben böyle spotların altında böyle lokal bir ışığı vardı bir de onun. Böyle kaldım. O psikolojik pause çok uzun sürdü galiba. Ben uzunca bir süre o şeyi aradım. O ne olduğunu bilmeden o duyguyu aradım. Sonra çok tesadüfen Nazlı Kar diye bir oyuncu arkadaşım var. Şu anda İstanbul'da o da. Seçmelere giderken beni de çağırdı. Hani gece geç vakit beni götürür müsün diye.
Diyarbakır'da mı?
Evet, Diyarbakır'da.
Aa.
16, 17, 18 yaşında filandık herhalde. Onu götürdüm. Ben de girdim oradaki şeye.
Yanında.
Evet. Sonra polis radyosunda beni de aldılar. Sonra ki oradaki kimse olmadı, ben tek oldum falan.
Gerçek.
Böyle enteresan bir durum oldu.
Ailem bu arada bu konuyu nasıl seyrediyor?
Babam şöyle bir soru sordu bana. Türkiye'de kaç tane Müşfik Kenter var sanıyorsun <laughs> diye bir çok haklı soru sordu.
Şimdi o kadar doğru bir soru ama bir o kadar da değil.
Başka hiçbir şey sormadı yani, hani yapma demedi yani.
Ama haksız soru bu.
Ama tam bir baba sorusu <laughs> yani.
Evet.